Yanımızda Erzurum'umuzun değerli simalarından Ayto Baba var. Gördüğünüz gibi bugün mikrofonu Ayto Baba'ya vereceğim ve hem beraber hep birlikte programımızı çekeceğiz.
Hep beraber.
Tansiyon bütün hızıyla başlıyor.
Devam ediyor. Başlıyor.
Beli.
Nereye ya? Devam ediyor. Evet, şu anda tansiyon programımız beraber devam ediyor. Şu anda Salih abi benden şarkı istiyor ama şarkı söyleyemem. Şu anda orucum. Hem orucum hem de acıkmışım. Sıkmışım. Ama değerli abimi kırmıyorum. Bir tane şarkı söylüyorum. Ne söyleyelim? Erzurum'a gel. Falan döken yastığı evler yığıyor. Dadaşların el ele, alem seni.
Bu tapa pulli tapa nani da yarım nani su gelir sara sapa eski da yarım.
Her zaman devam, bir numara. Hadi gel Erzurum'a gel. Erzurum yakşı güzel. Bu kadar. Teşekkür ederim. Şimdi oracağım. Tamam, tamam. Bu kebap, lahmacun, pide, künefe. Arkadaşlar bunları ben sayıram da. Şu anda sayıram ama acıkmışım var ya, daha demek istemiyorum. Abi manzara çok güzel.
Değil mi?
Yok abi.
Biraz git bak.
Abi şu anda kamerayı ters koymuşsun.
Ters mi koymuşum?
Şu anda ters koymuşsun. Şeker pancarından çıkar şekerim. Gel bana bana kesme şekerim. Ulan oğlum bu ne? Tuzak mı kurdun?